Daha önce Prometheus adını duydunuz mu? Veya duyduysanız onun kim olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Bu videoda size Prometheus'un hayatının kısa bir hikaye şeklinde anlatımını yapacağım. Prometheus genel yanılgının aksine ne insan ne de bir tanrıdır. Promethe bir titandır ve tanrıları pek sevmeyen bir titandır. Ancak Promethe titanların isyanı sırasında hiçbir taraf seçmemiş ve tanrıların güvenini kazanmıştır. Bu yüzden Zeus onu Olimpos'a, yani ölümsüzlerin yanına almıştır. Ancak Prometheus'un iki inanılmaz özelliği vardı: Zekası ve kurnazlığı. Promethe hiçbir zaman Zeus ve onun yanındakileri sevmedi. Hep aklında dedelerinin intikamını almak vardı. Promethe ilk önce balçıktan ve kendi gözyaşından bir insan yarattı ve ona Hephaistos'tan çaldığı kıvılcımı vererek insanlara ateşi, yani bilgiyi hediye etti. Ancak Zeus bunu öğrenince sinirlendi ve onu Kafkas Dağı'na zincirledi. Bu olayın üstüne Promethe'ye Prometheus Demostes, yani zincire vurulmuş dendi. Promethe zincire bağlı olduğu sürece Zeus'un görevlendirdiği bir kartal onun ciğerini yiyordu ve bu olay her gün ama her gün tekrar ediyordu. Sonra Herkül gelip onu Kafkas Dağı'ndan kurtardı. Fakat Prometheus bu kurtuluşu fiziksel bir kurtuluştan başka bir şey olarak görmüyordu. Ve Herkül'e Zeus'un yerinde kaldıkça benim işkencem hiçbir zaman son bulmayacak dedi. Prometheus insanlara ateşi vererek onlara özgürlüğün ve isyanın yolunu gösterdi. Ancak Zeus insanlara bir ders vermek istiyordu. Bunun için Hephaistos'a su ve balçıktan bir bakire heykeli yaptırdı ve kalbine ruh yerine içine bir kıvılcım koyarak ona Pandora adını verdi. Onu insanlara yollarken de eline Pandora'nın kutusunu verdi ve bu kutunun içinde kötülük ve ıstıraptan başka bir şey yoktu. Prometheus'un zincire vurulmasındaki asıl neden kıvılcım değildi. Zeus onun geleceği görme gücünden korkuyordu. Zamanında bu gücü kendi yararına kullandığı için bu gücün ne olduğunun farkındaydı. Bu yüzden bu cezayı planladı ve bunun 30.000 yıl sürmesini planlıyordu. Ancak Herkül Zeus'un işkencesini ve planlarını bozdu. Zeus ve Promethe uzun sürtüşmelerin ardından birbirlerine zarar verme çabalarının daha çok kendilerine zarar verdiklerini fark edince Zeus Promethe'yi affedip tekrar Olimpos'a, ölümsüzlerin yanına aldı. Fakat bu hikayenin sonu muydu bilinmez.